Değerli hocalarım ve kıymetli katılımcılar, herkese merhaba. Ben Doktor Ahmet Koçak, Bingöl Üniversitesi İşletme Bölümünde görev yapmaktayım. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Marmara Üniversitesi Üretim Yönetimi Pazarlama Kürsüsü'nde yüksek lisans ve doktoramı yaptım. İşlerin, işletmelerin, iş gücünün, kurumların, şehirlerin ve hatta ülkelerin dijitalleşme yolculuğu her zaman merakımı ve ilgimi çekmektedir. Dijital pazarlama, pazarlama istihbaratı, veri madenciliği ve yapay zeka alanlarında çalışıyorum. Değerli dinleyiciler, büyük bir belirsizlik ortamında, yoğun bir sis içerisinde ve son derece teknolojik ve dijital bir yolda ilerlemekteyiz. İçinde bulunduğumuz yüzyıla küresel çapta büyük etkisi olan ve bu sempozyumun da kapsadığı birçok gelişme damga vurmuştur. Bunların içerisinde özellikle küreselleşme, teknoloji, bilimsel yenilikler, internet, dijitalleşme, robotik, kodlama, güçlü bilgisayarlar ve büyük veri çalışma hayatının dinamiklerini değiştirmiş, işlerin yeniden planlanmasını mecbur kılmıştır. Bugün bu bağlamda sizlere yapay zeka ve pazarlama görevlerinin ilişkisi, pazarlama çalışanlarının iş hayatındaki geleceği başlıklı bildirimi sunacağım. İş hayatındaki değişimlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Fizikte olduğu gibi iş dünyasının da kendi içerisinde bir takım kuralları ve kanunları bulunmaktaydı. Mesai saatleri, ofisler, toplantılar, karar alma süreçleri gibi birçok yazılı veya sözlü kanun mevcuttu. Ancak bugün bunların önemli bir kısmı kökten sarsılmakta. İlginç olan şu ki bu durum yaşadığımız pandemiyle ilgili veya bugünle sınırlı değil. İş hayatının her alanında eğitim, sağlık, üretim, perakende, hizmet sektörü gibi birçok alanda iş yapış biçimleri değişmekte. Zaman ve mekan sınırı olmadan iş yapabilmek, para kazanabilmek, müşteri bulabilmek, satış yapabilmek, sipariş verebilmek, hatta üretim yapabilmek ve iletişim kurabilmek hem mümkün hale gelmiş, hem kolaylık kazanmış, hem de avantajları ve faydaları nedeniyle arzulanan bir durum olmuştur. Bu noktada yapay zekadan kısaca bahsetmek istiyorum. Klişeleri ve magazinsel ifadeleri bir kenara bırakarak yapay zekaya kısaca değinelim. Yapay zeka olarak meşhur olmuş zeka tipi aslında literatürdeki adıyla dar yapay zekadır. Uluslararası araştırma şirketi The Next Mind'ın kurucusu ve yapay zeka alanında çalışan bir bilim insanı Profesör İbrahim Kuşçu'ya göre dünyada doğal sistemlerde görülen davranışların mekanik ortamda taklidini mümkün kılan sistemlerdir. Bunlar yüz tanıma sistemleri, olabilir. Görseller içinde bazı ögeleri tanıma olabilir, ses tanıma olabilir, el yazısını okuma veya bir oyunda dünya şampiyonluğu yenmek olabilir veya bir matematik problemini dünya rekoru kırarak çözmek olabilir. Bunların hepsi sınırları belli olan dar bir alanda bir problemin çözülmesine odaklanan yapay zeka ile gerçekleşmektedir. Dar yapay zeka ile müşteri ihtiyaçlarını anlamak, laboratuvar testlerini yorumlamak veya hastalık teşhisinde insandan daha iyi performans gösteren bir yapay zekalı sistem inşa etmek mümkün. Ancak Profesör Kuşçu'nun ifadesiyle organik bir akıllılığın mekanik bir ortamda oluşmayacağından dolayı bundan ötürü insandan her konuda daha iyi ya da her konuda insandan daha akıllı bir yapay zekanın üretilmesi mümkün değildir. Kamuoyunda yer alan yapay zekaya dair distopik fikirlere karşı böyle bir noktayı paylaşmak istedim. Mesleklerin geleceğinden bahsetmek gerekirse McKinsey'in 800 meslek ve 2000 iş aktivitesi üzerinde yaptığı araştırma sonucunda tüm sektörlerdeki görevlerin yarısının otomatize edilebilecek özellikler taşıdığı sonucuna ulaşılmış. Bu araştırma sempozyumun da ana teması bağlamında bize şunları söylemekte. Neredeyse tüm mesleklerin doğasında bir değişim yaşanacak ve bu mesleklerin %60'ındaki temel faaliyetlerin yaklaşık %30'unun otomatikleşmesi mümkün. Diğer bir nokta, mesleklerin yalnızca şu an itibariyle %5'i işe yararlılığı test edilmiş, kanıtlanmış teknolojilerle tam otomatik hale getirilebilecek durumda. Yani robotların, yapay zekanın işimizi elimizden alacak vari sözler ya da iddialar, bunlar şu an yalnızca %5'in işine tekabül etmekte. Diğer bir nokta, kaynak ustasından bir şirket yöneticisine kadar çoğu çalışan hızla ve sürekli gelişebilen bu yapay zekalı makinelerle birlikte çalışmak zorunda kalacak. Bir önemli nokta ise bu mesleklerin otomasyona duyarlılık derecesi önemli. Çünkü az önce söylediğimiz gibi robotların her şeyi yapabilmesi, bütün işleri üzerine alabilmesi, gerçekleştirebilmesi mümkün değil. Bunun için bu araştırmanın bir sonucu bize şunu söylüyor. İşlerin duyarlılık derecesine göre bir kategorizasyon söz konusu. Birincisi, başkalarını yönetme işi en az duyarlılığa sahip. Yani burada bunun taklit edilmesi mümkün değil yapay zeka ile veya makinelerce. İkinci nokta, uzmanlık ihtisas sunulan, gerektiren işler. Üçüncü ise paydaşlarla etkileşim kurma işi.
Burada yapay zekanın sektörlerde yaratacağı değere dair de bir grafik paylaşılmış. Bir diğer nokta ise bizim bildirimizin bir tarafında ise yapay zeka, bir tarafında pazarlama var. Pazarlamanın kısa bir tanımından ve güncel öneminden bahsetmek istiyorum. Pazarlamada otorite bir kuruluş olan Amerikan Pazarlama Derneği 1935'ten bu yana insanı, toplumu ve iş hayatındaki değişimleri esas alarak pazarlamanın tanımını güncellemekte. 2017 itibariyle güncellediği tanımda şu şekilde ifade yer almaktadır. Müşteriler, alıcılar, ortaklar ve genel olarak toplum için değeri olan tekliflerin yaratılması, iletişimi, sunulması ve değiş tokuşu için gerçekleştirilecek olan faaliyet bir dizi kurum ve süreçler olarak pazarlamayı tanımlamaktır. Dolayısıyla günümüzde pazarlama insanları, kamuoyunu ve toplumu yalnızca potansiyel müşteri, ciro kaynağı ya da para kapısı olarak değil, pazarlama stratejilerinin zirvesinde en büyük bir aktör ya da odak noktası olarak kabul etmektedir. Yapay zeka ile pazarlamanın ilişkisine kısaca değinelim. Hayvanlar, bitkiler ve insanların tabiatında olan yaratılıştan gelen doğal akıllılık yapay zeka sayesinde perakende, sağlık, ulaşım, eğitim gibi birçok alanda kullanılmaktadır, modellenmektedir. Yapay zekalı sistemler işletmelerde halihazırda doğru karar vermede, iş süreçlerini iyileştirmede ve verimlilik artışında kullanılmaktadır. Özellikle pazarlama çalışanları müşteri ihtiyaçlarını analiz etmede, pazar ve pazarlama istihbaratında, talep yönetiminde, ürün hizmet geliştirmede, ürün tasarımında, fiyat belirleme, dağıtım kanalı kararlarında, tutundurma yönetiminde, müşteri hizmetlerinde, chatbotlarında, ürün tavsiye mekanizmalarında, kalite kontrolünde, kişiselleştirilmiş ürün geliştirmede, marka iletişiminde, reklam etkinliğini ölçmede ve birçok alanda yapay zekayı kullanmakta, bundan faydalanmaktadır. Pazarlamanın başlıca temel görevlerine baktığımız zaman kısaca bu listeyi özetlemek gerekirse en başta hedef kitleyi, müşteriyi, tüketiciyi, kullanıcıyı anlamak ve pazarlama çevresini analiz etmek. Diğer noktalarda pazarlama bilgi sistemi kurmak ve bunu yönetmek, tüketici davranışlarını anlamak ve müşteri içgörülerini yakalamak, bunun gibi marka inşa etmek ve yönetmek, müşteri değeri yaratmak, yeni ürün geliştirme ve ürün yaşam eğrisini yönetmekten reklama, halkla ilişkilere, kişisel satış, satış tutundurma, doğrudan online, sosyal ve mobil pazarlamaya ve sosyal sorumluluk ve etik konularına kadar birçok pazarlamanın görevi bulunmakta.
Yapay zekanın pazarlamanın bu görevlerini etkisi altına aldığını halihazırda görmekteyiz. Cep telefonlarımız, bileklikler, akıllı saatler, evlerimizdeki kişisel asistanlar, bunlar bir çağrı merkezinin veya bir sipariş alan bir satış elemanının gördüğü görevi görebilme özelliğine şu anda sahipler. Bu noktada araştırma konusunun geçmişinden bahsetmek istiyorum. Çağımızın en büyük ve en genel maksatlı inovasyonu olarak ifade edilmekte yapay zeka. İş hayatında, çalışma hayatında yıkıcı veya dönüştürücü bir unsur olarak da tanımlanmakta. Özellikle içinden geçtiğimiz Covid-19 pandemisinin dijitalleşmedeki katalizör etkisiyle de iş gücünde köklü değişikliklere sebep olmakta, bunun sinyalini vermekte. Bir yandan verimlilik artışı ile toplumların refahını arttırma potansiyelini gösterirken, diğer yandan da büyük bir işsizliğe ve dolayısıyla da yoksulluğa sebep olacağı kehanetiyle eleştirilmektedir. Kendisini tasarlayan insandan bazı alanlarda daha yüksek bir kapasite ve performans gösterebilen yapay zeka konusunda birçok endişe, korku ya da abartılı, ütopik beklentiler söz konusu. Bir diğer açıdan ise işletmeler artan nüfus, hızlı tüketim ve şiddetli rekabet ortamında ayakta kalabilmek için pazara dair her mecrada her saniye katlanarak büyüyen veri yığınları içerisinden içgörüler üretmeye çalışmaktadır. Bu noktada işletmelerin sürdürülebilir başarısı için hayati görev yapan pazarlama çalışanları makinelerin ve yazılımların çaresiz kaldığı çok çeşitli görevleri de yerine getirmektedir. Ancak buna rağmen bazen bir rakip, bazen bir asistan, bir yardımcı olarak gördüğü yapay zeka konusunda endişe duymaktadır. Bu noktada literatürden öne çıkan başlıca birkaç çalışmaya atıf yapacağım. King 2020, promosyon tutundurma yönetiminde geleneksel pazarlamacıların artık saf dışı kalmaya başladıklarını, yapay zeka kullanılarak yapılan kişiselleştirme ile promosyonların tam hedefine ulaştığını ifade etmekte. Aynı şekilde Huang ve Rust 2020 çalışmasında pazarlamanın doğası gereği düşünen ve hisseden bir zeka gerektirdiğini, ancak yapay zekanın insanın düşünme yeteneğinin de yerini almaya, hatta büyük verileri analiz ederek, otomatik olarak analiz ederek pazarlamadaki insanın yerine geçmeye doğru ilerlediğini ifade etmektedir. Bireysel müşterileri hedefleme noktasında yapay zekanın büyük fark yaratacağını öngören araştırmacılar, bu teknolojinin gelecekte pazarlamadaki pazar analizi gibi birçok düşünme görevini ve hatta nihai noktada pazarlamadaki duygu görevini de üstleneceğini iddia etmektedirler.
Aynı şekilde promosyon tutundurma yönetiminde geleneksel pazarlamacıların saf dışı kalmaya başladığı, artık onların yerini yapay zekanın almaya başladığı ifade edilmekte. Bu noktada en büyük problem şu. Yapay zeka çağında pazarlama çalışanlarının görevlerini yerine getirmeleri noktasında nasıl bir geleceğe sahip olacaklar? Burada şöyle bir yöntem uyguladık. 2020-2021 döneminde yayınlanmış akademik ve sektörel yayınlardan yapay zeka ve işlerin kesişimi ya da ayrışması noktasında bu kavramlar araştırıldı. Yapılan literatür taraması sonucunda yapay zeka ile insanlara has, insanlara özgü işler, duygusal, teknik, mekanik işler gibi bunları kategorize eden çalışmalara ulaşıldı. Bu sayıda bu noktada çok az sayıya ulaşıldı. İşlerin yapay zeka ile kesişimini modelleyen bir çalışma derinlemesine görüşme, mülakat tekniği ile spesifikleştirildi. Burada bulgulara değinmek istiyorum. Öncelikle işlerin yapay zeka ile kesişimini modellemeye çalışan bu çalışma uzman görüşüyle birlikte genel iş veya genel görevlerden pazarlama görevleri için spesifikleştirildi. Öncelikle pazarlama çalışanlarının hem teknik görevleri hem de anlayış, nezaket, kreatif düşünme, sabır gibi duygusal görevleri söz konusu. Pazarlama fonksiyonunu yerine getirirken yapılan işler, görevler ya da alınan aksiyonlar mantıksallık ve duygusallık yönünde bir eksende hareket etmektedir. Aynı şekilde pazarlama işleri tekrarlı ya da nadir, özgün, unique İngilizce ifadeyle unique işler olarak yatay bir eksende hareket etmekte. İnsan yapay zeka arasındaki görev paylaşımı ya da işini yapay zekaya devretmenin ya da ikisini yakınlaştırmanın sınırları bu şekilde çizilebilmektedir. Örneğin beyaz eşya üretiminde duygusal bir görev bulunmamakta. Montaj hattı tamamen mantıksal ve sürekli tekrar eden görevlerden oluşmakta. Duygusallık boyutu yok ve tüm ürünler ve süreç için aynıdır. Burada grafikte gördüğümüz üzere birinci bölgeye tekabül edebilmekte bu yapılan pazarlamada üretimdeki bu görev.
Ancak bunun yanında el yapımı ve kişi özel bir ürün, bir otomobilde bu denge 2 numaralı bölgeye kaymakta. Yani burada 2 numaralı bölgede çoğunlukla yapay zeka, yine duygusal görevler söz konusu ancak tekrar eden bir görev söz konusu. Dolayısıyla 2 numaralı bölgeye kaymakta. Veya bir sağlık kuruluşunda bir sağlık personeli sürekli tekrar eden bir göreve sahip. Ancak insan ve hasta ile iletişim gibi işinin duygusal boyutu da söz konusu ki bu yüzden işinin mümkün olan kısmını yapay zeka destekli teknolojilerle yapması hem mesleğini gerçekleştirirken hata yapmamasını hem de hasta memnuniyetini sağlamasına imkan verecektir. Sonuç ve tartışma kısmında şunları söyleyebiliriz. Pazarlama görevleri duygusal, mantıksal, tekrarlı ve eşsiz özgün olarak sınıflandırılabilir. Her bir pazarlama fonksiyonunun gerektirdiği görevlerin bu dört kriter üzerinde nerede durduğunun belirlenmesi elzemdir. Diğer bir nokta, mantıksal ve tekrarlı işler yapay zekalı yazılımlara veya öğrenen makinelere devredilecektir. Duygu yoğun işlerde uzman, anlayış, empati ve nezaket gibi duygulara sahip, insan yönetmede yetenekli, taklidi zor ihtisas sahibi pazarlama çalışanlarına ihtiyaç artacaktır. Çünkü duygusal pazarlama görevlerinin salt yapay zeka tarafından yapılamayacağı açıktır. İnsanın duygusal boyutunun genel zeka ile taklidinin mümkün olabileceğini ileri süren araştırmacılar, çalışmalar mevcut olsa da Harvard ve Stanford gibi üniversitelerdeki bilim insanları bunun önümüzdeki 50 yılda bile mümkün olmayacağını ifade etmektedirler. Hayatımız, işlerimiz, işimizdeki görevlerimiz yapay zekalı sistemlerle entegre olurken diğer yanda müşteriler, toplumlar ve paydaşlar için değer yaratmak ve bilgi sunmak, bunu sunmak için yeni yeteneklere sahip olmak her zamankinden daha değerli hale gelmektedir. Aynı şekilde her işletmenin makineler ve yapay zeka ile benzeşeceği bir zamanda farklılaşma noktasında insani değerlere, toplumun değerlerine özel önem veren pazarlama çalışanlarının yaklaşımı rekabette farklılaşmayı mümkün kılacaktır. İç ve dış müşteriye değer sunmak her zamankinden daha değerli olacaktır. Tıpkı endüstri devriminin ilk zamanları, kitle üretiminin artışı veya fabrikalaşmanın hız kazanması dönemlerinde olduğu gibi çalışan hakları, işçi hakları ve bunların korunmasına dair bilinçte bir yükseliş yaşanacaktır. Yapay zeka ile birlikte gerçekleştirecek pazarlama görevleri için pazarlama insanlarının yapay zeka ile birlikte çalışabilecek makinelere ve sistemlere alerjisi olmayan iş gücü olmaları gerekmekte.
Makinelerle arkadaş, partner olmaya alışkın, tıpkı navigasyonla yolculuk yapma fikrini benimsemiş bir insan gibi pazarlama araştırmalarını, reklam tasarımlarını, müşteri hizmetlerini yapay zekalı sistemlerle yürütme konusunda yetenekli ve istekli olması gerekecektir. Yapay zeka nedeniyle mesleği tamamen otomatize olacak %5 kısmına giren ve mantıksal ve tekrarlı iş yapan pazarlama çalışanları yapay zeka ile çalışabileceği bir alana dair teşvik edilmelidir. Yapay zekanın işlerimizi elimizden almayacağı ortada, ancak pazarlama görevlerinin önemli bir kısmı yakın zamanda devamlı gelişebilen ve öğrenebilen yapay zekalı sistemlerle entegre bir şekilde yapılacaktır. Bir öneri noktasında yapay zekanın çalışma hayatına getirecekleri başta pazarlama görevlerindeki değişimler tıpkı internette pazarlama, dijital pazarlama ya da internetle pazarlama yıllarındakine benzemektedir. O günkü eleştirilere, korkulara veya meraklara benzer bir yaklaşım söz konusu. Yapay zekaya dair tahminleri internet çağına dair araştırmalar üzerinden okumak faydalı olacaktır. Pazarlama, yapay zeka üzerinde ilgili araştırmacılarla fikir alışverişi ve işbirliği yapmaktan memnuniyet duyarım. Dikkatiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Saygı ve selamlarımı sunarım. Organizasyonda emeği geçenlere teşekkür ederim.